Aziz Türk milleti, Gazi Mustafa Kemal Atatürk yüz yıl önce yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde sabaha karşı Kocatepe'de büyük taarruzun başlama emrini verdiği an Türk milletinin iki asırdan beri süren kötü talihinin sona erdiği andır. Kocatepe'de mutlak zaferin işaretini veren top ateşi aynı zamanda adeta tam bağımsız, özgür, egemen ve çağdaş bir cumhuriyetin kurulacağının müjdesini vermiştir. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan Büyük Taarruz nihayetinde otuz Ağustos günü Türk milletinin zaferiyle taçlandı. otuz Ağustos emperyalizmin yenilgisidir. Gelinen son yıllarda gördük ki emperyalizm ve işbirlikçileri yeni Türkiye için uğraşmaktadırlar. Atatürk çizgisinde Türk milliyetçi olarak bu söyleme karşı olduğumuzu her zaman dile getirmekteyiz. Yeni Türkiye anlayışı kurtuluş ve kuruluş mücadelesinin verilen büyük savaşın ve zaferin inkarı demektir. Kurtuluş ve kuruluş değerlerimize sahip çıkabildiğimiz ölçüde üzerimize oynanan oyunları boşa çıkartacağız. Zafer Partisi olarak bu güzel topraklarda Türk milletinin özgür, bağımsız ve ümitle yaşamasını sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere canlarını feda etmekten kaçınmayan aziz şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Unutulmamalıdır ki bugünümüzde dahi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları hala savaşmaktadırlar. Her ne olursa olsun zafer gene Türk, büyük Türk milletinin olacaktır. Kutlu olsun.